Üç harflerden korkuyorum. Acaba ne yapmalıyım? Bir izleyicimiz de cinlerin zararlarından nasıl korunuruz diye sormuş efendim.
Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Cinler deyince Allah buyuruyordu ya, ben cinleri ve insanları bana abdolsun diye yarattım. Abdolsunlar diye yarattım. Ve mâ halaktu cinne vel inse illa liya'budun. Onlar da insanlar gibi kullukla, abdiyetle sorumlu varlıklardır. Aradaki fark nedir? Aradaki fark Allah kendi ruhundan insana nefetmiştir. Dolayısıyla meleklere secde edin derken içlerinde iblis de var. Bu bir örnek. İblis cinlerden diye buyurur. İblise tabi olanlar şeytan olur. Cinlerden iblise tabi olanlara şeytan denir. Ama onların bir de müminleri vardır. Onların velileri vardır. Dolayısıyla hepsini böyle bir kefeye koyup cinler demek yanlıştı. Kimden korkuyorum demesi gerekir? Şeytanlardan. Ötekileri mümin zaten. İman etmiş, kimisi orta yolu seçmiş, kimisi hayırda yarışıyor dedi. Allah söylüyor onu ayette. Onun için bilmeden, anlamadan elbette ki korkacağız. Onların, cinlerin insanlara herhangi bir zararı var mıdır? Kesinlikle hayır. Hatta haşa demek lazım. Bu onlara hakaret olur, zulüm olur. Mümindirler, velidirler. Bununla beraber hayırda yarışanları vardır, orta yolu tutanları vardır. Bir kısmı da ne buyurdu ayet-i kerimede? Dediler ki bir kısmı da bizden o beyinsiz olana uyuyorlar. Yani iblise uyuyorlar. Ona uyanlara şeytan denir. Şeytan ne yapıyor? Şeytan insana vesvese veriyor. İblise tabi olmuş, iblisten emir almış, sirat-i müstakimde yürüyenleri yoldan çıkarmak için evet, çalışıyorlar. İnsanlar üzerinde bir güçleri var mıdır? Hayır. Evet, insan deyince gerçekten insan yalnız. Ne buyurdu? Senin ihlaslı kullarım üzerinde hiçbir saltanatın yoktur, bir gücün yok, bir kuvvetin yok. Onlara bir şey yaptıramazsın. İhlaslı kullar. Şeytan ancak dostlarına vahyeder dedi. Dostlarına. Yani eğer sen şeytanı dinlemezsen, şeytan sana bir şey evet, vahyetmez, ilham etmez, vesvese vermez, veremez. Verdiğinde sen onu hemen anlarsın. Şeytandan olduğunu, düşmanından olduğunu anlarsın. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır dedi. Biri onu dinlerse onu dost kabul etmiş demektir.
Dolayısıyla korkmak yanlıştı. Eğer korkuyorsak bu durumda ona bir güç, bir kuvvet vermişiz. Daha doğrusu onları Allah'a şirk koşmuş oluyoruz. Allah'a şirk. Allah bir gücü yok dedi. Bir zarar veremez dedi. Sen desen ki ben onlardan korkuyorum. Allah'ın korkma dediği şeyden korkuyorsun. Onlardan değil, Allah'tan korkman gerekirdi. Onları değil, Rabbini dinlemen gerekirdi. Dolayısıyla ne buyurdu ayet-i kerimede? Şeytana abdolmayın. Ben size şeytana abdolmayın demedim mi? Bana abdolun demedim mi? Beni seveceksin diyor Allah. Benim sözümü sevip dinleyeceksin. Benim emrettiğim gibi yapacaksın. Şeytanlara abdolmayacaksın, kul olmayacaksın. Onların verdiği vesveseyi sevmeyeceksin. Onların peşinden gitmeyeceksin. Sadece vesvese verebilir. Dolayısıyla sirat-i müstakim, evet, Allah'a abd olmaktır. Allah'a abd olanlar sirat-i müstakimde olmuş olur. Ama şeytandan korkanlar, cinler, cin deyip korkanlar, onları dinleyenler bu durumda Allah'a abd olmamış, şeytana, iblise, cinlere abd olmuş demektir. Allah'tan bağımsız olarak onlara bir güç, bir kuvvet vermiş olur ki bu Allah'a şirk koşmaktır. Onun için onlardan korkmak kesinlikle yanlıştır. Onların zarar vereceğinden korkmak, endişe etmek kesinlikle yanlıştır. Mümin bütünüyle Allah'a tevekkül edendir. Bütün gücün, kuvvetin, kudretin Allah'a ait olduğunu, mülkün, malikinin, melikinin Allah olduğuna iman edenlerdir. Onun dilemesi olmadan ağaçtan bir yaprak düşmeyeceğini bilenlerdir. Buna iman edenlerdir. Dolayısıyla Rabbine güvenip tevekkül edenlerdir. Bize düşen onlardan korkmak değil, Allah'tan korkmamız gerekir. Yani haşyet duymamız gerekir. Onu kaybetmekten korkmamız gerekir. Allah'ın azameti karşısında varlığın bir gücü mü olur? Bir kudreti mi olur? Haşa. Onun için bir kul olarak bize düşen Rabbimize sığınmaktır her şeyden. Nasıl sığınıyoruz? Nasıl sığınmamız gerektiğini de Allah bize vahyetmiştir. Felak ve Nas suresini okuyup Allah'a sığınıyorsun. Bitti. Hiçbir görünmeyen, görmediğin hiçbir varlık sana zarar veremez. Allah'ın korumasına girdin. Bu korumayı Allah vahyiyle peygamberine bildirmiş, bize bildirmiştir. Felak ve Nas suresini okuyup ona sığınacaksın, onun korumasına girmiş olacaksın. Yapmamız gereken şey budur. Bundan sonra da korkmak yanlıştır.
İmana zarar verir çünkü. Evet.